İki sene yatıyor, hiç uslanma hata yapıyor, içeri giriyor, iki sene yatıyor, hiç uslanmamış gibi tekrarını tekrarlıyor. Hiç kimseden korkmuyor, devletten hiç korkmuyor.
Eee ya ne bu Terminator üç mü?
Araştırabilirler.
Bre.
Ne zaman girdi?
Terminator üç.
Hata yapıyor.
Şu an otuz sene benim sırtımda. Alacağım ben bu cezayı. Ama ben seni vurmadan o cezaevine teslim olursam köpeğin evladıyım. Eşşoğlu eşeğin doğurduğuyum. Ben seni vurmadan o ce- cezaevine teslim olursam seni vuracağım. Onu geç. Çok iyiyiz. Kaymakız. On numarayız. Selam veriyoruz, selam alıyoruz. Ticaret yapıyoruz. Alışveriş yapıyoruz ama sen kendini biliyorsun. No problem. Hiç sıkıntı yok. Düşeceğiz. Bak kırk günün bir günü.
Tamam hadi yeter.
Düşeceğiz. Bakacağız. O biliyor kendini. Benim zaten oğlum. Allah biliyor. Bunları buradan çıkartacağım. Ağzına sikişeyim senin.
Tamam. Kat konuş.
Sen Sude'den neye bahsediyorsun?
Allah Allah.
Senin babanın ağzına kıyılayım ben. Sude ne? Ben başkasından bahsediyorum sana. Ben cerrahi yaptırdım ama zamanında. Nasıl olacak? Zamanında cerrahi yaptırdım. Yoğun bakımda yatırdım üç ay. Biliyorsunuz değil mi siz? O da sensin amına kodum oğlu. üç ay yoğun bakımda yatırdım İstanbul'da. Biliyorsunuz değil mi? Ee, üç ay kaldı yoğun bakımda.
Yeter. Of.
Yazıyorsun ya. Yazıyorsun. Gerine bak gerine. Sen gerine bak gerine. Ardına bak, sen ardına bak. Üç ay yoğun bakımda yatırdım. Üç ay. Öldü, dirildi. Biliyorsunuz kim olduğunuzu. Sana da aynısı yapacağım. Sana söz veriyorum. Namusum, şerefim Adapazarı'nın olsun. Sana da aynısı yapacağım. Bak namusum, şerefim Adapazarı'nın olsun. Sana da aynısı yapacağım. Seni çoluğun, çocuğun, insanların da kurtaramayacak ya.
Tamam Özcan kapat artık çeneni yeter.
Aynısı yapacağım. kırk günün bir günü sakın unutma.
Öf.
Sakın. Yanlışlıkla oldu, kazayla oldu diyeceğim. Ayaklarını böyle o bileklerinden aşağı kopartacağım senin. Kopana kadar ateş edeceğim sana. Bak sana söylüyorum.
Yine söylüyorum arkadaşlar. Hani mahallede diyorsunuz ya en kalabalık biziz. En kabadayı biziz. Adamın amına bu yarrağı geçiririm ha. Kim olursa olsun. Fark etmiyor. Ama sana bak sana neler yapacağım, seni izle. İzle. kırk günün bir günü. Bak ben sana söylüyorum peşin peşin. Alenen. Ne seni baban, ne senin amcaların, ne de senin insanların seni kurtaracak. Bakacağız. Ne kadar kabadayısınız göreceğiz. Görüşeceğiz.
Anlamıyoruz abi. Aile.